Kimdir devlet ya? Devlet bizim sayemizde devlettir. Vali kaymakam kimdir? Ben, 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 ben. Ben halkım.
Vurdum yüreğimi şanlı kavgaya. Barışın ve özgürlüğün dağlarına yürüyorum işte. Yiğitsen uslandır beni. Ey yasakların, kahpeliğin ve soygunların koruyucusu. Türkü çağıran kızlarımı sustur ve kahraman oğullarımı. Mezar kaza kaza kederli, kızgın tohum serpe serpe hünerli ve sömürüle sömürüle bomboş ve açlığın ve zulmün izlerini derin uçurumlarında taşıyan ellerimi ve tırpanlara sarılan ellerimi, mavzerlere sarılan ellerimi zincirlere vur gücün yeterse, ama adına yaşamak dersen rezilce, çatlayan tomurcuğun, doğan çocuğun çığlığını duymadan, gül benizli sevgilinin titreyen göğüslerini öpmeden doyasıya, korka korka, yana yana, her gün biraz daha derinden, her gün biraz daha kapkara duyarak ölümü, aç ve arkasız köpekleşerek yaşamak dersen bu yürek çat diye çatlasın ulan!
Kirsiz pasız, arıdır özümüz, namussuza kanlı hançer sözümüz. Çok uzaktır dostlar bizim yolumuz, Turan'a yürüyene bin selam olsun.
Birer birer, biner biner, biner ölürüz. Yana yana, döne döne yine geliriz. Ay canım, biz dostu da düşmanı da elbet biliriz. Vurulup düşenler gülüm darda kalmasın. Ay canım, vurulup düşenler gülüm darda kalmasın.